Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sürpriz koleksiyonumdan yeni bir tane açacağız.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şunu açmak istiyorum. Bunu.
Ben de armutu.
Bunu çok merak ettim. Bunu açmak istiyorum.
Armutu ben açacağım.
Ama armutu şimdi açmayacağım. Yani bu armut değil, bu avokado. Bunu başka bir gün açacağız. Hemen bunu kenara alıyorum.
Avokado.
Şu bir tane bu var. Ama bunu da yapamayacağız. Bir de bu var.
Arkadaşlar bakın benim tatlı bir tane.
Bunu da bu sefer yapamayacağız.
Arkadaşlar benim tatlı bir tane bu var. Çok tatlı.
Oyuncağı var. Bidi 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 bidi. Neyse artık paketimizi açalım. Hemen makasımızı getirip gelelim. Evet, getirdim makasımızı ama önce şuradan bir renk seçelim. Ben de hangi renk olduğunu unuttum. Neyse ben mor diyorum. Size ne diyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi hemen kesiyorum üstten. Şöyle keselim güzelce. Evet. Şuradan. İçinde poşet var arkadaşlar. Bunun içinden sürprizi bulmaya çalışacağız. Bulmaya çalışıyorum ama bulamıyorum. Buldum, elime bir şey geldi. Ha, burada rengini gösteriyor. Yeşilmiş. Şöyle yeşil. Hemen bunu kenara alalım. Hemen şuradan sürprizimizi bulalım. Buldum, buldum. Yumuşacık. Bir böyle bir balina. Anne bunun adı neydi? Anne. Anne.
Anne. Anne.
Anne bunun adı neydi?
Bunun adı neydi?
İşte böyle bir kokumuz var arkadaşlar. Bu kok, pardon. İşte böyle. İşte arkadaşlar bugün bu paketimizi de açtık. Şimdi bu videonun da sonuna abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, like, like.